Kardeşlere bakın. Tanrı'ya sunmak üzere oldukları sunulara bakın. Sunaklara bakın. Bir sunak yükseltilmiş bir yerde ve genellikle taşlardan ya da topraktan yapılırdı. Sunak bir ölüm yeriydi. Sunak üzerinde sunulan her şeyin ateşle yakılması gerekirdi. Tanrı her zaman adaleti yerine getirir ama merhamet göstermek de ister. Her ikisini nasıl birlikte gerçekleştirebilirdi? Günahkarı cezalandırmadan günahı nasıl cezalandırabilirdi? Kain ve Habil'in dönemlerinden çok sonra Tanrı Musa peygambere şöyle dedi: Canlılara yaşam veren kandır. Ben onu size sunakta kendinizi günahtan bağışlatmanız için verdim. Kan, yaşam karşılığı günah bağışlatır. Elini yakmalık sununun başına koymalı. Sunu kişinin günahlarının bağışlanması için kabul edilecektir. Kefaretin anlamı nedir? Günahların örtülmesi, temizlenmesi ve bağışlanması için talep edilen fidye bedelini ödemekle ilgilidir. Eski Antlaşma zamanlarında Tanrı insanlara sağlıklı kuzuların, koçların, keçilerin, boğaların ve güvercinlerin dökülen kanlarını günahlarının bedeli olarak kabul edeceğini söyledi. Bu dökülen kan kefareti, günah için bir örtü sağlayacaktı. Ama bu yalnızca Tanrı'nın günah ve ölüm yasası tarafından talep edilen, gerçek bedeli ödeyecek olan mükemmel bir kurban sağlayacağı güne kadar geçerli olacaktı. Şimdi Kain'e bakın ve Tanrı'ya ne sunmak üzere olduğunu görün. Meyve ve sebzelerin en güzellerinden oluşan bir sunu. Ama bu sunu onun günahlarını örtemezdi. Çünkü bu sunuda ölümün cezasını karşılayacak olan kan yoktu. Habil'e ve onun sunusuna bakın. Ne kadar üzücü bir görüntü. Bağlanmış bir küçük kuzu ve ölmek üzere. Kuzunun başının üzerine elini koyan Habil'i görüyor musunuz? Habil, Tanrı'nın tasarısına inandığı için Tanrı Habil'in tüm günahlarını aldı ve onları kuzunun üzerine koydu. Habil ölüm cezasını hak etmesine rağmen Tanrı kuzunun kanını günah için bir örtü olarak kabul etti. Habil bu nedenle Tanrı'ya teşekkür etti. Tanrı'nın yasası tüm günahkarların ölümle cezalandırılmalarını talep etti. Ama adil ve merhametli Tanrı bir kuzunun onların yerine geçerek ölmesini kabul edecekti. Tanrı bunu günah sunusunun yasası olarak adlandırır. Günah sunusunun yasası Habil'i günah ve ölüm yasasından özgür kıldı. Peki Kain'in durumu ne olacaktı?